Ögeler vardır. Türk mitolojisinde birçok yaratık var. Orta Asya'da şamanizm dininin getirdiği bir takım inançlar ve yaşam tarzı Türk mitolojisinde farklı bir yer sağlıyor. Mitolojimizde birçok farklı yaratıktan bahsediliyor. Bu içerikte bu yaratıklardan bir kısmını sizinle paylaşacağız. Abasılar. Yakut mitolojisinde kötülükleri simgelediklerine inanılır ve korunmak için kendilerine kurbanlar sunulan kötü ruhlardır. Yer altında yaşadıklarına inanılır ve bu ruhlar insanlara zarar vermek için yeryüzüne çıkar. Tek ayaklı, tek gözlü ve kel olan bu varlıkların aynı zamanda dişleri demirdendir. Bu varlıklar insanları yoldan çıkarma ve delirtme gücüne sahipler. İnsan ruhunu kaçırabilirler. Yeryüzünde görünmez olup arka arkaya sıra şeklinde yürürler. Onları ancak şamanlar görebilir. Abasılar insanları genellikle yalnız, çaresiz, sıkıntılı ve hasta oldukları sırada yakalarlar. Türk halk kültüründe bostanlara dikilen korkuluklara abakı adı verilir ve korkutucu olması itibariyle bu sözcükle doğrudan bağlantılıdır. Abasıların yemekleri genelde insan vücudu, böcek, leş gibi kokan şeylerden oluşur. İnsanlar onlardan korunmak için kurban verirler. Böylece can karşılığında can vermiş olurlar. Azmıç, Karaçay Balkanlarının demonoloji görüşlerinde karşılanan şeytani bir ruh. Azmıç'ın adı az köküyle bağlantılı olup yol azdıran anlamına gelir. Diğer şeytani varlıklar gibi onun da belli bir görüntüsü yoktur. Azmıç, insanlarla düşmanlık içinde olan bir varlıktır. Halk inanışlarına göre bu şeytani ruhun kurbanı tek başına yola çıkan insanlardır. Azmıç bu insanları onları tanıyan birinin sesiyle çağırır. Eğer o insan dönüp cevap verirse bu ruhun buyruğu altına girmiş olur. Bu durumda Azmıç bu insanları alıp kayadan aşağı atar. Enkebit, altından yapılmış fesi olan Türk mitolojisinde efsanevi yaratıklar arasında yer alan Enkebit, Anadolu'da birçok olayda adı geçmektedir. Aynı zamanda birçok hikayeye konu olan bir doğaüstü varlıktır. Yalnız uyuyan kişilere musallat olduğu söylenen Enkebit onları boğarak öldürmeye çalışır. Sağ avucunun içinde büyük bir delik vardır. Eğer kişi o anda uyanmayı başarabilirse ve Enkebit'in kafasındaki altın fesi düşürürse Enkebit onu rahat bırakır ve bir daha ona bulaşmaz.
Alkarısı. Anadolu Türklerinin inançlarına göre kayalık dağlarda, ıssız yerlerde ve ahırlarda yaşayan peri kızı gibi bir varlıktır. Diğer Türk halklarında Albas, Albız, Almış adlarında alır. Söylenen her şeyin tersini yapar. Ayakları da ters biçimdedir. Değişik şekillerde, en çok da cadı şeklinde göze görünür. Saçlarının dağınık ve yapışık olması ise motifin bağlı olduğu mitolojik topluluğun özelliği olan erotik seksüel özelliklerle bağlantılıdır. Çirkin, avurttan göçmüş, güçlü, kuvvetli ve bazılarına göre deve gibi uzun boyludur. İnanışlara göre bu korkunç görünümlü al karısı yeni doğum yapmış kadınların yanına gelir ve onların yalnız bulduğunda bedenlerini yer. Al karısı ile ilgili çok sayıda mitolojik rivayet vardır. Bu metinlerin ana ekseninde bu şeytani varlıkla insanoğlunun karşılaşma sahnesi yer alır. Bu karşılaşmalar çoğunlukla insanoğlunun varlığı yakalaması ama belalardan kurtulmaması sonucuyla biter. Yaklaşık son yüzyılda ise birinin onu yakalamasından söz edilmiyor. Bu da geleneksel demonolojik görüşlerle ortaya çıkan değişiklikler açısından önemlidir. Bazı metinlerde yazılanlara göre genellikle kırmızı, siyah, uzun elbise giyen bu çok saçlı al karasını yakalayanlar kaçamaması için yakasına iğne saplatmış. Alıp eve getirilen al karısı evin tüm temizlik işlerini hiç kimse görmeden yapmış. Yakasındaki iğne çıkarıldığı anda hemen yok olmuş. Al karısı bazen kuyunun kapağını açıp içine girerek yok olabilirmiş. Al karısı genelde bağlı olduğu gruba dönmek için suya dönermiş. Çünkü onun mensup olduğu varlıklar grubu orada yaşarmış. Ama artık insanlardan olduğu ve üstüne insan kokusu sindiği için grubu tarafından kabul edilemez ve öldürülürmüş. Hıbılık. Türkiye'nin bazı yörelerinde yaşayan insanların demonolojik görüşlerine göre görünüş itibarıyla al karısı şeklinde görülen demonik bir varlıktır. Ona gıbılık da denilmiştir. Ancak hıbılıkın ondan bir farkı vardır. Al karısı sadece yeni doğum yapmış kadınları rahatsız eder. Ama hıbılık herkesi rahatsız eder. Hıbılık genellikle yalnız kadın görünüşündedir. Ancak erkek görünüşlüsü de vardır. O yanına gittiği kişinin göğsüne çöker ve nefesi kesilip ölene kadar boğazını sıkar. İnanışa göre hıbılık onu yakalayan birine bol bol altın verir. Bazı yörelerdeki görünüşlere göre hıbılık uykudayken insanların üzerine çöken kötü ruhtur.
Hıbılık kimi basarsa o insan yerinden kıpıldayamaz. Dili tutulur ve ter basar. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olup destek vermeyi unutmayın.